Linç edilmek ve yükselmek. Linç kültürü, özellikle sosyal medyada ne kadar kolay yayıldığını bildiğimiz bir şey. İnsanlar, klavye başında oturup başkalarını yargılamayı bir alışkanlık haline getirmiş. Ben de bundan nasibimi aldım. Zamanla müziğimi daha geniş bir kitleyle paylaşmaya başladıkça, linçler de arttı. Sırf farklı olduğum için eleştiriliyordum. Hastalığını kullanarak kendine prim yapıyorsun gibi ağır yorumlar alıyordum. Bu sözler, ilk başlarda beni derinden yaraladı. Ama sonra şunu fark ettim, insanlar beni anlamıyor olabilir. Ama bu benim hikayemi değiştirmez. Ben, yalnızca kendim için değil, benim gibi olan herkes için savaşıyorum. Ve bu savaşı kazanmaktan başka bir seçeneğim yoktu. Her eleştiriden sonra sahneye daha güçlü çıktım. Her linç mesajından sonra daha güzel bir şarkı yazdım. Her yapamazsın diyen insana inat, daha iyisini yaptım. Çünkü hayat bana şunu öğretti. İnsanların ne söylediği değil, senin ne hissettiğin önemli.